Evet, şimdi altın fiyatlarını konuşacağız. Piyasadaki son duruma bakacağız. Altın piyasaları uzmanı Rıza Gökay Tuğsavrol bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
E, altın fiyatlarıyla bir başlayalım isterim. Piyasadaki son durum nedir?
Altın fiyatlarında şöyle söyleyelim, geçtiğimiz günlere nazaran bir yatay seyire geçtiğimizi görebiliyoruz ki çünkü burada özellikle dolar T L yatay seyirde ve aynı zamanda Amerika tarafından gelecek olan verilerde şu an e, birazcık duraksama dönemine girdiğimizi söyleyebiliriz. Şöyle ki genel itibariyle e, bu hafta içi çok çok önemli bir açık yok. Sadece Cuma günü, e, Perşembe günü diyelim, Perşembe günü işsizlikle alakalı veri gelecek Amerika tarafından. Onsu etkileyebilecek bir veri. Şu an ons altın bin dokuz yüz civarlarından seyrediyor ve gram altın bin yedi yüz yedi civarlarından seyrettiğini söyleyebiliriz ki yatay seyirden şu anki seyir yatay gibi diyebiliriz.
Hı hı.
Genel itibariyle dolar T L için de benzer bir durumu söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki bu yatay seyir ne kadar süre devam edecek? Şimdi faiz kararı da açıkladı. Geçtiğimiz ayki faiz kararından sonra dolar ve kurda e, kısa sürede olsa bir düşüş yaşanmıştı. Yine aynı tabloyla karşı karşıya kalacak mıyız?
Yurt içi ve yurt dışı aslında iki faktör var özellikle altını ve doları etkileyen.
Hı hı.
Ee, burada baktığımız zaman yurt dışında şu an Amerika'nın e, izlemiş olduğu politika faizi sabit tutma yönünde. Fakat önümüzdeki özellikle Kasım ayında faizle alakalı enflasyonun şu an arttığını görebiliyoruz Amerika bölgesinde. Artarak devam eden özellikle e, bir enflasyon göze çarpıyor ve bu yüzden yirmi beş baz puanlık faiz artışı bir miktar olsun artık Amerika bölgesinde düşünülüyor vaziyette. Bu ons altının özellikle düşmesine sebep oluyor ki enflasyonun yukarı yönlü devam etmesi faiz artışına gitmelerine sebep oluyor. Şu an özellikle Amerika bölgesinde dört buçuk gibi bir faiz, dört buçuk dört elli gibi on yıllıklar faiz oranı var. Genel itibariyle ons altında bir gevşeme söz konusu. Yurt içi piyasaya döndüğümüz zaman ise yurt içinde evet bizim faiz açıklamamız çok, tabii ki çok önemli. Burada özellikle yüzde otuza kadar gelmiş bir faiz var. Bir yüzde otuz beşe kadar çekilebilecek faiz olabileceğini düşünebiliriz önümüzdeki ay içerisinde. Bu da tabii ki dolar T L'yi anlık düşürebilir. Çok çok fazla düşüreceğini düşünmüyorum ama yine yatay seyirden devam edebileceğini düşünebiliriz.
Hı hı.
Yatay seyirden devam edecek bir dolar T L'de yani yirmi yedi üç yüz yirmi yedi beş yüz aralığında devam edebilecek bir dolar T L'de gram altını çok çok fazla etkilemeyecektir.
Hı hı.
bin yedi yüz bin yedi yüz elli bandında önümüzdeki ayda gidebilecek, devam edilebilecek bir gram altın söyleyebiliriz. Özellikle gram altın için önümüzdeki yani yıllarda yani bu yılın sonuna doğru süreçte artış beklemekteyiz. iki bin yirmi dörtte özellikle değerli maden senesi gözüyle bakabiliriz. Fakat özellikle yatırımcısının sabırlı olması gerekiyor. Altın yatırımcısı sabırlı yatırımcı olması gerekiyor. Şu an enflasyon nazarında bir miktar düşük kalmış altın her zaman sepette bulunabilir. Varlık gözüyle bakabiliriz.
Hı hı.
Altındaki hedefler çünkü belli. iki bin T L, iki bin iki yüz T L gibi rakamlar olasılıktır tabii ki. Fakat bunu ancak sabırla e, kademe kademe görebiliriz. Önümüzdeki yani önümüzdeki hafta içerisinde Amerika enflasyonu gelecek, toparlayacak olursak enflasyon yüksek gelmesi durumunda artık e, yirmi beş baz puanlık faiz artışları söylemleri, e, sesleri yükselecektir Amerika bölgesinde ve ons altın bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz aralığına sıkışacaktır. Ons altın şu an baskı altındadır. Yani özellikle altın alacakların bir fırsat görebileceği zamana geldiklerini söyleyebilirim. Özellikle altın bozacak, işte konut alacak, araç alacak kişiler içinse en azından şu süreçte yüzde elli yani kademeli alım, kademeli satım yapabilirlerse çok daha sağlıklı yatırım gerçekleştirmiş olabilirler diyebiliriz.
Hı hı. Peki şunu, şunu sormak istiyorum aslında. Şimdi ons altın baskı altında dediniz. Bunun anlamı nedir? Bunu biraz bir açabilir miyiz?
Şöyle ki Amerika bölgesindeki enflasyonun devam etmesi ister istemez faiz artışını tetikliyor.
Hı hı.
Faiz artışı yapılması da bu şu an baktığımız zaman Amerika bölgesinin net bir resesyon sürecine girebileceğini bize gösteriyor. Reses-, resesyon sürecine girmek istemedikleri için de faiz artışı yapmak istemiyorlar. Fakat faiz artışı yapmadan da enflasyona bir çözüm bulamıyorlar. Yani bu kısır bir döngüye girdiklerini gösteriyor. Bu durumda bakıldığı zaman ons altın tabii ki faiz artışına mı göre fiyatlama yapacak yoksa faiz artışı olmayacağına göre fiyatlayacak derken sabit bir şekilde, e, stabil bir şekilde bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz on bandı arasında sıkışıp kalıyor. Burada özellikle piyasanın kararsız kalması altını, ons altını e, yükseliş yönünde olumsuz etkiliyor. Eğer ki baskı altından çıkabilecek onsu görürsek tarihi zirvesi olan iki bin yetmişi önümüzdeki yılları bulmadan görebileceğimizi düşünebiliriz ki benim düşüncemde normal şartlarda iki bin yirmide ikinci çeyreğinde Amerika bölgesinde bir faiz indirimi bekleniyor. Fakat resesyon artık net bir şekilde kapıda, işte yavaş iniş diye şeklinde bir konuşmalar oluyor Powell'ın ama e, şu an onu yapabileceklerini pek piyasa düşünemiyor. O yüzden yirmi beş baz puanlık faiz art düşüşü, düşümü de indirimi de gelebilir Aralık'tan itibaren. Bu nedenle kademeli alış, kademeli satış çok çok önemli bu noktalarda. Bir miktar elimizde her zaman altın bulundurmak, sepette altın bulundurmak çok çok önemli diyebiliriz.
Peki Rıza Bey, şimdi iki bin yirmi dört yılında özellikle gram altının da yükseleceğini ifade ettiniz. Altın yatırımcısına sabırlı olmaları noktasında da altını çizdiniz. Şimdi altın yatırımcısı neye dikkat etmeli? Sabırlı olma noktasında zaman dilimi açısından neler söylersiniz? Bir de altın yatırımı yapmak isteyenler için doğru zaman nedir? Bununla ilgili de fikirlerinizi almak isterim.
Şöyle söyleyelim, özellikle altın yatırımcısının en önemli dikkat etmesi gereken nokta Açıklamalar olduğu zaman, faiz açıklamaları olduğu zaman veyahut da işte Amerika bölgesinden enflasyonla alakalı bir açıklama olduğu zaman, bizim ülkemizde faiz açıklaması olduğu zaman volatilitesi yüksek günler oluyor. Yani alış satışın yüksek olduğu, özellikle fiyat değişkenlerinin yüksek olduğu ve makasın açık olduğu günler olmuş oluyor. Bunu düşündüğümüz zaman o günlerde özellikle alış satış yapmak tehlikelidir. Çünkü piyasa kendisini, fiyat kendisini dengelemek ister. Bu bağlamda özellikle e, o günlerde alış satış değil, daha çok makasın düşük olduğu zamanlarda sabah örnek veriyorum, özellikle mesai saat dilimlerinde on otuz saat dört saatleri arasında piyasa genelde daha çok akışkan olduğu için, yani alış satışların daha yüksek olduğu için volatilite işin açıkçası istenilen seviyelerde değildir. Bu nedenle özellikle alış satışı yaparken bu zamanları tercih etmeleri fırsat olur. Ta, tarih olarak da bakarsak şu an e, önümüzdeki günlerde enflasyon açıklaması olacak Amerika'da. Enflasyon açıklaması sonrasında yüksek bir enflasyon bekleniyor Amerika bölgesinde. Burada ons altında gevşemeler görebiliriz. Önümüzdeki hafta içerisinde altın özellikle yatırımcısına bir fırsat verebilir düşüncesi içerisindeyim. Dolar T L'nin yatay seyirde devam ettiği sürece bu fırsatı verebilir ve önümüzdeki günlerde baktığımız zaman şimdi dipten topladığımız altınları diyelim iki bin yirmi dörtten itibaren gram T L bazında iki bin iki yüz iki bin üç yüz bandına geldiğini görebiliriz.
Hı hı.
Özellikle önümüzdeki haftaya yatırımcıların, altın yatırımcıların dikkat etmesi gerektiğini belirtmek isterim.
Hı hı. Peki. Şimdi bir de şu durum var. E, altın fiyatları e, belirleniyor ve kuyumcudan kuyumcuya da farklı çıktığını görüyoruz. Şimdi e, sizinle birlikte haberimizle detaylandıralım, üzerine konuşalım istiyorum.
Piyasa olduğu için herkes kafasına göre fiyat belirliyor yani.
Yani bazen denk geliyoruz. Piyasalarda ayar zaten yok.
Vatandaşların en çok yatırım yaptığı maden altın ancak hem ekranlarda hem de kuyumcu dükkanları arasındaki fiyat farkı açılıyor. Bu da fiyat konusunda tartışmalara neden oluyor. Dükkanlarda farklı, ekranlarda farklı altın fiyatları değişiyor. Bengütürk ekibi ise eline kamerayı, mikrofonu aldı, kuyumculara tek tek sordu. Altın dünyadaki en kıymetli madenlerden bir tanesi. Şu anda elimde bir çeyrek altın var ve gramajı ise bir nokta yetmiş beşe tekabül ediyor. Efendim, çeyreğin fiyatı ne kadar?
Şu anda iki bin sekiz yüz T L.
Şimdi Ankara'nın göbeğinde başka bir dükkandayız. Efendim, ne kadar çeyreğin fiyatı?
iki bin sekiz yüz altmış T L. E, nakit alımlarda iki bin sekiz yüz elli T L.
Şimdi Ankara'nın göbeğinde başka bir dükkandayız. Buradaki liste fiyatı iki bin sekiz yüz yetmiş lira ama bir de esnafa soralım bakalım. Efendim, ne kadar çeyreğin fiyatı?
iki bin sekiz yüz liradan veriyoruz.
iki bin sekiz yüz yetmişi ne için veriyorsunuz onu?
O yani kart komisyonu falan olursa ondan dolayı fark ediyor. Nakit olunca iki bin sekiz yüz.
lira.
Altında bazen tabela fiyatında bazen de dükkan fiyatlarında fark çıkıyor. Vatandaşsa bu durumdan şikayetçi.
Yani altın fiyatlarının e, gramlarına göre çok farklı, mağazalara göre çok farklı olduğunu duydum. Ulus'ta olan e, karışık o dükkanlar var ya, kuyumcular. Onlar da mesela biraz daha fazla olduğunu duydum.
Doğru bir şey değil yani. Fiyatlar sabit tutulmalı. Ekranda gösterildiği gibi değil. Yani normal esnaftaki gibi değil.
Peki kuyumcudan kuyumcuya fiyat farkı neden oluyor?
Altında fiyat serbest piyasadır ona göre. Fakat bu çeyrekteki fiyat şöyle. Televizyonda gördüğünüzde mesela dolar T L ve ons fiyatından e, çeyreğin fiyatı belli oluyor. Fakat orada dükkan kirası, sigorta, ondan sonra dükkanın lokasyon durumu, e, personel giderleri tabii bunun içinde olmuyor.
Genelde haber kanallarında verilen fiyatlar İstanbul Kapalı Çarşı fiyatları, toptancı fiyatları ya da darphane çıkış fiyatları olduğu için bunun üstlerine eklenen maliyetler ve e, buraya gelmesi de eklenen zaman fiyat farkı oluyor.
İstanbul Kuyumcu Odası ise bu durum için harekete geçti. Hazırlanan mobil uygulamayla ekrandaki ile kuyumculardaki fiziki altın aynı olacak. Böylece ekrandaki fiyat neyse terazide de aynı fiyat çıkacak.
Evet Rıza Bey, haberimizde de detaylandırdık aslında. Dükkandan dükkana değişen fiyatlarla da karşı karşıya kalıyoruz. Bu noktada neler söylersiniz?
Burada en önemli dikkat edilmesi gereken durum aslında tabii ki e, çok ayrı bir konuya değineceğim ama niyet. Yani burada insanların çok farklı, e, satıcıların çok farklı niyetli olduğunu evet görebiliyoruz baktığımız zaman.
Hı hı.
Bunun yanı sıra söyleyebileceğimiz evet e, serbest piyasa koşulları geçerli. Fakat doğru serbest piyasa koşulları uygulanması çok çok önemli. İstanbul Kuyumcular Odası'nın yapmış olduğu mobil uygulamayı ben de özellikle dikkatle inceledim. Baktığımız zaman fiyatların kötü olmadığını, yani fiyatların aşağı yukarı e, piyasanın gerçek satış fiyatları, doğru satış fiyatlarına e, yakın olduğunu gözlemledim. Burada özellikle şöyle söyleyebilirim. Gram altında dört liralık beş liralık farklar olan üstü farklar değil. Baktığımız zaman bin yedi yüz liralık bir gram altında bin yedi yüz beş liralık şu an satış fiyatı yapılıyor. Bir gram altında bin yedi yüz on liraya ya da bin yedi yüz on beş liraya satıcı satabilir. Çünkü evet kirası, ödemiş olduğu personel gideri veyahut da sigortası, aidatı birçok etmen var. A V M'de özellikle işleten kuyumcular da var. A V M dışında işlek kapalı caddede işleten ya da ara sokakta işleten, yani ayrı ayrı bir, bir sürü iş koyabiliriz. Burada önemli olan nokta doğru satış politikasıyla aslında doğru fiyatın belirlenmesi. Burada da İstanbul Kuyumcular Odası'nı tebrik ediyorum. Güzel bir uygulama geliştirmiş. Burada tabii ki uygulanabilirliği ne kadar olacak o çok önemli. Anadolu'da bu tarz uygulamaları yapan aslında bir sürü kuyumcular odası oldu ayrıca. Sadece İstanbul değil, İstanbul'da gerçekleşmedi. Mobil uygulama olarak İstanbul Kuyumcular Odası ilk defa çıkartmış oldu. Öyle söyleyelim bunu bu arada. Anadolu'daki Kuyumcular Odası'nda e, yaban atmayalım, öyle söyleyelim en azından.
Hı hı.
Burada şöyle söyleyebilirim. Fiyat istikrarı açısından serbest piyasa koşulları doğru fiyatlanırsa eğer yararlı olacağı düşüncesi içerisindeyim. Fakat gram altın örnek veriyorum. İşçilikleri çok farklı değişen bir altın. Neden?
X markasındaki bir gram altından Y markasındaki bir gram altın farklılıklar gösterebilir. E, çünkü işçilikleri farklı olabiliyor. Ama çeyrek altında böyle değil. Darphane çıkışlı bir ürün kulplanarak e, satışı gerçekleştiriliyor ve çeyrek altında tabela fiyatı neyse tabela fiyatından satış yapılması çok çok doğru olabileceğini söyleyebilirim. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz zamanlarda ne yapıyorduk? Eskiye nazaran bir kuyumcu, iki kuyumcu, üç kuyumcu, dört kuyumcu bakıp fiyat karşılaştırması yapıyorduk. Fakat böyle bir durumun olması, böyle bir fiyat istikrarının yakalanması artık özellikle alıcıların, son kullanıcıların kuyumcu kuyumcu gezmemesi anlamına gelecek. Çünkü her yerde bir fiyat istikrarı olmuş olacak.
Hı hı.
Fakat şunu da tekrar son bir ekleyeyim. Ee, özellikle altın gruplarının ve birçok ticaretin neredeyse çoğunun İstanbul'dan e, aktığını Anadolu'ya biliyoruz. İstanbul'daki satış politikasıyla Anadolu'daki satış politikası farklılık gözetebilir. Çünkü İstanbul'dan Anadolu'ya giden bir altın lojistik maliyeti, personel maliyeti, yine ekstra maliyetler eklenecektir. Yani bu durumları düşündüğümüz zaman çok çok farklılıklar olmadığı sürece evet piyasa koşulları neticesinde fiyatlar belirlenebilir diyebiliriz. Tekrardan İstanbul Kuyumcu Odası'nı tebrik edelim.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben
Evet, piyasaları uzmanı Rıza Gökay Tuğsavrol bizlerleydi. Altın piyasalarını konuştuk. Şimdi kameralarımızı İzmir'e çevireceğiz. Teknofest'te Bakan